Herkese merhabalar. yirmi altı dakikada COP yirmi altı programıyla Buket Altınçelep ve ben Barış Toru karşınızdayız. Ee, ilk hafta bitti. İkinci haftayı da artık ortasına doğru ilerliyoruz. Görüşmeler, müzakereler ilerliyor. Birçok önemli yine haberimiz var. Ee, Buket merhaba.
Merhabalar Barış Bey.
Her şey yolunda. E, notlarımızı aldık. E, oradaki Glasgow'daki iklim zirvesindeki gelişmeleri aktarmaya hazırız, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, ilk
Nereden başlayalım?
bence Obama'nın sahalara geri dönüşüyle başlayabiliriz. Obama sağlam bir dönüş yaptı.
Tamam.
Paris İklim Anlaşması'nı ilk imzalayan oydu zaten biliyorsunuz. Ee, Obama dört temel konu hakkında konuştu aslına bakarsanız. Bunlardan biri gençlerle ilgiliydi. Ve e, çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki kızgın kalmanızı istiyorum, hüsrana uğramanızı istiyorum. Bu öfkeyi kanalize edin ve yararlı bir şeye çevirin dedi.
Yani ben dışarıdaki Greta ve arkadaşları diyelim, onların isyanını ve bu bir tür hani gerçekten isyan halindeler. Aslında COP yirmi altıya da çok ciddi büyük eleştirileri var. <clears throat> Barack Obama kırk dördüncü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yani bu Bush'tan, Trump'tan önceki iki dönem yaptı. Bu ve Paris İklim Anlaşması'nın imzalanmasında çok büyük emeği olan bir lider aslında ve gerçekten o bu vurgusuyla da yani her zaman zaten Barack Obama sonuçta sokağa da dinlemeye çalışan bir liderdi. E, tabii ne kadar olduğunu hani hepimiz tartışabiliriz, ne kadar başardığını. Fakat her zaman bir kulağı sivil toplumu, dünyadaki küresel sivil toplumu dinleyen bir liderdi. Bu şeydeki e, açıklamasında da bunu görüyoruz. Evet, başka nelere vurgu yaptı Buket, bu Obama?
Başka küçük ada ülkelerine yönelik bir açıklama yaptı. Kendisi de aslen memleketi Hawaii olduğu için bir ada çocuğu ve dedi ki bu temiz enerjiye dönüşüme, sürdürülebilirliğe yönelik yaklaşımlar bir maliyeti olacak ve bu maliyeti biz gelişmekte olan ve küçük ada devletlerine yıkamayız. Yani onların daha fazla zaten olduğunun üstüne bir yük bindirmesine izin vermememiz gerekiyor dedi.
Evet, e, yani bu vurgusu e, tabii ki bunu vurgunun e, gün, yani o dünkü gündemle çok ilgiliydi biliyorsunuz. Dünkü temel gündem kayıplar ve hasarlar ve adaptasyon, uyumdu. E, bu noktada zaten e, diğer haberlerimizde de göreceksiniz. E, bu konuya e, çok vurgu var. Obama da zaten bunun aslında altını çizmiş oldu.
Onun dışında Trump yönetimini Biden gibi Obama da eleştirdi ama sadece Trump'la sınırlı tutmadı. Çin ve Rusya'ya o da katılmadığı için çok hayal kırıcı, hüsrana uğratıcı bir durum yarattıklarına yönelik eleştirilerinde bulundu.
Evet, dünyanın en büyük iki emisyon kaynağı dedi. Ee, evet, yani e, Amerika Birleşik Devletleri de bunun dahil ama Amerika Birleşik Devletleri şu anda bir harekete geçtiği için onu hariç tutuyor.
Çin'in e, aslında Çin de e, yani eleştirileri e, ki yani bardağın yarısı boş, yarısı boş, yarısı boş, yarısı dolu diyebiliriz. Çin hiçbir şey yapmıyor değil ama gerçekten COP yirmi altıda e, Çin Devlet Başkanı Jinping'in olması çok şeyi değiştirebilirdi. E, onun e, sonuçta dünyanın en büyük, en kalabalık nüfusu, e, en büyük e, ekonomilerinden biri ve e, en büyük e, şu andaki e, emisyon salıcısı burada olması çok önemliydi. Rusya için aynı şeyi söyleyemem. Rusya zaten e, sonuçta biraz e, ne denir ona e, duruma şey yapmaya çalışıyor. E, biraz saklanıyor aslında e, ve bir e, sonuçta büyük bir dönüşüm Rusya'da yok. Rusya e, fosil yakıtlara e, çok temelden bağlı bir ekonomiye sahip e, ve e, çok da işleri aslında ekonomik olarak da iyi gitmiyor. Ama bu ekonomik olarak da bunu çevirmek konusunda bir şeyi de yok. Rusya şu anda dış politika hamleleriyle onda çok başarılı. E, Orta Doğu'da e, ve başka yerlerde e, aslında e, şey olarak geri döndü sahneye. E, eski Sovyetler Birliği dönemindeki e, büyük süper güç gibi davranıyor. Fakat bu süper güç olmanın diğer şeylerini, yani sorumluluklarını e, özellikle de iklim değişikliği konusunda hiç yerine götürüyor gibi görünmüyor. Bu zirvede de e, Putin gelmeyerek aslında bunu bir şekilde işaret etmiş oldu. Öyle değil mi?
Evet, yani dediğiniz gibi büyük güç olmanın verdiği bir force var ve bu, bu force kullanıldığı zaman Biden gibi nasıl etkiler yaratılabildiğini biz görüyoruz. Kullanılmadığında da neler olduğunu görüyoruz. Ee, onun dışında Obama bir buçuk derece hedefine ulaşmak için şu an verilen taahhütlerin yetersiz olduğunun da altını çizdi. Ve bu şekilde konuşmasını sonlandırdı diyebiliriz. Ee, Obama'nın bu eleştirilerine birazcık da cevaben de olabilir ama genel medyadaki tutuma da cevaben Çin'in temsilcisi de dedi ki biz de hedefleri yeterli bulmuyoruz. Yani biz de somut hedefleri istiyoruz ve Çin'in medyadaki tutumuna yönelik eleştirilerin çoğu yanlış anlaşılmadan ibaret dedi.
İşte keşke Çin e, devlet başkanı da e, Çin lideri de burada olsaydı. Bunları e, karşılıklı <clears throat> müzakere masalarında, e, genel kurulda bunları konuşsaydı. E, bunun, çünkü bunlar doğru. Bunların yani e, Çin'i burada e, şeytanileştirmenin çok bence bir alemi yok. Gerçekten Çin hiçbir şey yapmıyor değil. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir dönüşüm içinde. E, bu dönüşümde de e, sonuçta kaynakları da e, kaynakları çok büyük ama çok büyük bir nüfus var. E, kişi başına düşen e, milli gelirde olsun, emisyon paylarında olsun. Sonuçta bir yine de Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaştırılmaz. O yüzden e, ama işte bu uzaktan uzağa e, mesajlar vermek yerine e, Çin e, burada masanın e, bir e, köşesinde e, hatta baş köşelerden birinde yer alması tercih edilirdi bütün uluslar tarafından diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de aynı şekilde size hak veriyorum. Ee, onun dışında Tuvalu Dışişleri Bakanı'nın açıklaması.
Evet, yani bütün bu süper güçlerin dışında bir de çok mağdurlar ve sesini çıkarmaya çalışanlar var. Birleşmiş Milletler Genel Birleş İklim Zirvesi'nde onların seslerini ilk daha açılışta iklim Liderler Zirvesi'nde bir kısmınınkini duyduk. Şimdi de Tuvalu'nun sesi geldi. Tuvalu'nun sesi ama çok uzaktan geldi, değil mi?
Evet, Tuvalu'nun Dışişleri Bakanı resmen dedi ki siz gönlünüze su serpmeye devam edin, ben size gerçek suyu göstereyim dedi. Paçalarını sıvadı ve denizden bir konuşma gönderdi.
Video, video konuşmayla katıldı, değil mi?
Evet.
Ee, toplantıya.
Yani bayağı takım elbiseli, kravatlı ve kürsüsünü de denizin içine koymuş bir şekilde işte su seviyesini siz yükselttiğinizde ben artık bu konuşmayı buradan yapıyorum dedi. Ve acil olarak artık sorunu ele alın dedi.
Evet, sembolik önemi olan e, bir e, fotoğraf ve e, aslında eylemdi ve e, dünya medyasında da e, birçok e, gazetenin manşetinde fotoğraflarını gördüm, e, önemli yerlerinde. Sosyal medyada çok dolaştı. E, yani bir tür e, aslında biraz e, bu e, özellikle ada devletlerinin ve en az gelişmiş ülkelerin sesini bir şekilde e, orada yankılandırmayı başardı. Simon Kofe.
Evet. Ee, onun dışında bu adaptasyonla ilgili yeni kararlar alındı. Özellikle burada yine İngiltere'nin finansman desteğini görüyoruz. Ee, İngiltere, Asya Pasifik'teki ülkelere yaklaşık iki yüz doksan milyon sterlinlik bir finansman açıkladı. Ee, onun dışında bir de tabii Hint...
Bu uyumda kullanılmak üzere değil mi bu asıl olarak?
Evet, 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 uyum, kayıp ve hasar için kullanılması gereken ve bunun da iki yüz yetmiş dört milyon sterlini Hint Pasifik bölgesine özel olarak ayrıldığını söyledi.
Tabii Hint Pasifik bölgesinde İngiltere'nin e, Commonwealth ülkeleri de var. Yani Birleşik Krallığa e, bağlı e, yani bir e, Commonwealth diyorlar biliyorsunuz onlara. E, yani İngiltere, eski İngiliz İmparatorluğu'nun parçaları olan e, birçok ülke var. E, özellikle onların bulunduğu yerlerden e, özel bir vurgu yaptı. Çünkü orası e, Birleşik Krallığın halen e, faal olduğu, e, çok değişik bağlarla e, bağlı olduğu bir yer. Eski sömürgeleri ama şimdi tabii ki bağımsızlıklarını ilan etmiş ama Commonwealth ülkeleri açısından bir e, ortak e, çeşitli ortaklıkları da bulunuyor e, onlar arasında. E, İngiltere'nin bir e, bu bölgelere yönelik Asya Bakanı ama asıl işte Commonwealth e, Asya bölümü e, bakanı var. E, Amanda Milling bir e, aslında konuşma e, yapmış. Onu gördüm ben de. E, iklim değişikliği sınırlara saygı duymuyor e, diyor. E, ve Hint Pasifik bölgesinde ülkeler yükselen denizler, sık görülen tayfunlar ve kuraklık tehdidi altındaki savunmasız topluluklarla iklim krizinin ön saflarında yer alıyor diyor ve bu konuda e, yani kendilerinin harekete geçme nedenlerini aslında aktarmaya çalışıyor.
Evet, bu kapsamda da zaten bir proje, daha doğrusu bir program açıkladılar. KERA diye geçiyor. Climate Action for
Bu program yeni bir program mı acaba yoksa açıklanmış sadece burada e, katkılar mı şey yapıyor? Ben ondan emin olamadım. Sen biliyor musun?
Onu ben de çok bilmiyorum ama bu yedi yıllık tam olarak yeni değilse bile şu anda ana hedeflerinin yeni oluştuğu, evet.
Yeni başlayan. Evet, evet.
Program. Bu da
Kara, dirençli bir Asya için iklim eylemi, değil mi?
evet.
Açılımı böyle. Evet, on programı biraz anlatırsan.
Evet, bu da hem su güvenliğini, hem ekosistemi, hem biyolojik çeşitliliği, hem de savunmasız olan halkı, yani toplulukları e, uyum çabalarına e, entegre etmeye yönelik bir program. E, burada da bir nokta dört milyar sterlinlik bir kamu ve özel finansmanı taahhüt ediliyor.
İngil- e, Birleşik Krallık aslında e, o kadar çok e, bir para, e, bazıları ufak bazıları büyük olmakla birlikte e, kaç gündür hani değil mi? E, COP yirmi altının e, ev sahibi olmanın e, yani Boris Johnson bir e, hani kendisine gerçekten çıtayı yükseğe koymuş. E, bu taahhütler e, ufak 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 ya da büyük büyük bayağı büyük bir yekün tutuyor. Aslında toplamda bak bak bilmiyorum, ben öyle bir hesap görmedim ama ona bir bakmak lazım. Ciddi bir e, finansman dağıtım e, çabası görüyorum. Hem bazıları hibe, bazıları kredi, e, destek olmak üzere değil mi? Birçok değişik değişik e, alanlara e, des-, mali destekler gözüküyor.
Yani kesinlikle öyle ve daha da arttıracağına yönelik, hani bu tek seferlik de bir e, finansman desteği olmadığını özellikle belirtiyorlar. Bu da çok ilginç.
Evet.
E, bunun dışında e, yetmişten fazla ülkenin bir taahhütü olduğu, yine adaptasyona geçişle ilgili dört yüz elli milyon doların üzerinde yeni inisiyatif ve programlar oluşturacağını söylediler. Bu da önemli bir karardı.
Hı hı. Adaptasyon fonuna e, çeşitli e, e, şeyler, taahhütler gelmiş galiba değil mi? Değişik değişik ülkelerden.
Evet, o da toplam iki yüz otuz iki milyon dolarlık bir taahhüt. Yine İngiltere bu sefer dedi ki yirmi milyon dolarını da ben vereyim, hani bunda da eksik kalmayayım. Ee, onun dışında diğerleri Amerika, Kanada, İsveç, Finlandiya, İrlanda, Almanya, Norveç, İtalya, Katar, İspanya, İsviçre, Birleşik Krallık ve Quebec ve Flanders hükümetlerinden.
E, evet, yani İngi-, e, Birleşik Krallık e, aslında harekete e, geçiriyor birçok ülkeyi. İşte burada hani hep Türkiye e, ya biz işte hani gelişmekte olan ülkeyiz, gelişmiş ülke değiliz, biz hani para veremeyiz, e, bize para lazım diyor. Kimse işte gördüğünüz gibi aslında bunu böyle açık açık konuşmak lazım. Bunlar gönüllülük esasına dayalı. Kimse bu ülkeleri e, silah dayamıyor kafasına e, yardım edeceksiniz diye. Türkiye'den de böyle bir talep e, yok aslında. E, Türkiye kendi e, göbek bağını kendisi kesse, e, hatta tam tersi e, işte biliyorsunuz e, COP yirmi altı başlamadan önce üç nokta iki milyar dolarlık da bir ek e, iklim e, müca-, iklim değişikliğine karşı mücadelede aldı. E, başka ülkeler gördük. Seninle bu bir hafta e, aşkın sürede anlattık bunları. Değil mi? Pakistan ciddi bir e, para e, bu e, çalışmaya aldı. Kömürden çıkış için Güney Afrika çok ciddi bir destek aldı. Yani planlarını, programlarını ortaya koyan, gelişmekte olan ülkeler, evet Türkiye'yi de buraya koyalım. Doğrusu da bu zaten. Fazla da e, yani diğeri zaten hayali bir şey. Biz e, Türk dünyanın en büyük on ülkesinden biriyiz falan gibi şeyler söylemek yerine gerçek yeri burası ve e, ama ne bu en az gelişmiş ülkeler kadar mağdur ve ekonomisi zayıf, ne de e, Amerika, Rusya gibi ya da Çin gibi ya da Avrupa Birliği gibi güçlü, o kadar da güçlü değil. O yüzden aslında plan ve programlarla birçok mali kaynağında yaratılabileceğini bu COP'ta çok açık bir şekilde gördük. Türkiye'de e, bundan ders çıkarmalı diye düşünüyorum.
O şekilde e, onun dışında Alok Sharma'nın bir açıklaması oldu.
Evet.
E, o da aynı şekilde vurguladı, dedi ki iklim değişikliğine karşı hiçbir ülke şu an bir bağışıklığa sahip değil ve özellikle uyum adaptasyon konusunda küresel bir anlaşma yapmak zorundayız dedi. Tabii bunun zorluğuna da değindi. iki yüz ülkenin, yaklaşık olarak iki yüz ülkenin siyasi bir fikir birliği yapması gibi zor bir görevle karşı karşıyayız ama bunu fikrini bulmak zorundayız dedi.
Evet, geçen o da geçen haftaki kaydedilen ilerlemeye vurgu yapmış. Biz de hani e, biz tabii çok uzaktan bakıyoruz. Biz açıklamalara bakıyoruz. Ama e, COP yirmi altının resmi başkanının ağzından da bunları duyuyoruz. Diyor ki e, geçen hafta kaydedilen ilerleme müzakereciler arasında yapıcı bir ruhun e, olduğunu, var olduğunu gösteriyor bize diyor. Ve e, hala da hangi konular üzerinde çalıştıklarını da e, açık e, çok e, bir e, net bir şekilde bildirmiş. Adaptasyon, kayıp ve hasarlar, finans, zaten bunların çoğunu konuştuk. Bir buçuk derece hedefini canlı tutmak. Tabii ki Temel Kurallar Kitabı, Paris Kurallar Kitabı, yani sözleşmenin hala bazı biliyorsunuz e, temel e, uygulamalarında bazı sorunlar var. E, özellikle de bu emisyon azaltım taahhütlerinin e, şeffaflığı, doğru hesaplanması, karbon piyasalarının e, doğru şekilde işlemesi, e, double, çifte sayım olmaması, yani bu önemli sorunlardan biri biliyorsun. E, yan, yani bazen hem e, mesela işte İngiltere'nin e, Çin'deki yatırımını hem Çin hem İngiltere'deki iki defa sayılıyor ve yanlış hesaplama. Bunun gibi birçok hesap hatası var. Bunların doğru bir çerçeveye oturtulması ve bunların doğru bir şekilde izlenmesi. E, bunları aslında e, vurgulamış e, Alok Sharma ve şimdi şöyle diyor, şimdiki önceliğim diyor, hatta kişisel olarak söylüyor, e, başkan olarak tabii ki COP yirmi altı için söylüyor, hız diyor, hız.
Artık bu aciliyet duygusuna sahipmişsiniz gibi hareket edin değilseniz bile diyor.
Evet, Glasgow'da da test bu şeyde başarısız olursak bu süreçte gelecek nefis, nesiller bizi affetmeyecek diyor. Alok Sharma'nın adını bir köşeye yazdım bu söyledikleriyle. Bunu e, asıl gençler yazsın tabii. Biz belki onu takip etmeye e, bizim ömrümüz yetmez. Ama gençler bu e, sözlerin e, her zaman Alok Sharma'nın e, da peşinde olsunlar. Diğer liderler gibi e, diyorum. Başka ne konular e, var elimizde?
Şöyle, Afrika ülkelerinden bir çıkış oldu. Dedi ki siz evdeki hesabı uydurmayın, biz size yeni bir hesap verelim çünkü defteriniz kabardı. Dediler ki yüz milyar dolar yatırmıyorsunuz ama biz artık yedi yüz milyar dolarlık bir iklim finansmanı istiyoruz ve iki bin yirmi beşten itibaren bunu bize her yıl verin dediler.
Evet. Evet, bunu zaten söylüyorduk. Bu yüz milyar dolar zaten, yani ben daha ilk sen hani başladığımız oturumda belki konuşmuştuk. yüz milyar dolar böyle kocaman büyük bir laf gibi gözüküyor ama yüz milyar dolar büyük bir para değil. Dünya ekonomisi ve e, bu kadar büyük bir e, yapı için ve bu kadar büyük bir sorun için, ayrıca bu kadar e, büyük dünya ekonomileri için bunlar e, hani deyim yerindeyse çerez parası, çok kolay e, toplanması gereken paralar. Dediğim gibi Birleşik Krallığın şu dağıttığı paralar topladığınızda nasıl bir şey çıkar tam bilmiyorum ama bayağı bir e, <laughs> bayağı bir söz verdiğini görüyoruz. Aynı e, Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle yatırımlar bağlamında bu tür sözler verdiğini bu COP yirmi altıda gördük. O tabii şeye de önem veriyor. Kendi ülkesindeki istihdamın artırılmasına, yeşil işlere yönelik vurgusu da var ama işbirliklerine yönelik de çok vurgu vardı, değil mi? Birçok ülkede e, yani küçük e, yeni girişimler, inovasyon e, temelli e, çözümlere e, çeşitli finansman kaynaklarının yaratılması ve dünyada da bu konuda uğraşan ülkelerin e, istihdamını artırıcı e, politikalardan bahsettiler. E, hem Birleşik Krallık hem Amerika Birleşik Devletleri, Joe Biden.
İkisi zaten enerji üzerine de bir stratejik işbirliği ittifakı gibi bir oluşum oluşturmuşlardı. Ya bu konuda
Evet, bir e, Anglo-Sakson e, şeyi görüyoruz değil mi şimdi? E, bir hakimiyet, ben, ben bu COP yirmi altıda öyle bir, yani ben siya, e, uluslararası ilişkilerci değilim ama e, hani Brexit'le e, İngiltere'nin, Birleşik Krallığı'nın ayrılması Avrupa Birliği'ni aslında tabii hedefler açısından da birçok e, hani finansman açısından da aslında tabii ki bir sekteye uğratan bir şey.
evet.
Birleşik Krallık büyük bir ekonomi. E, herhalde Almanya ile birlikte en büyük ekonomisiydi e, Avrupa Birliği'nin. Şimdi biraz Anglo-Sakson dünyası, Amerika ve İngiltere sanki ayrı bir e, şey çiziyor gibi, rota çiziyor gibi. Bilmiyorum, sen ne dersin? Tabii ki gözlem olarak söylüyorum. Bunu bir analize dayanmıyor.
Yani değişimin farkındalar ve değişimin başından sonuna kadar hem kontrolünde hem de diğer etkilerinde birlikte hareket etmek istiyorlar gibi gözüküyor.
Evet, yani biz böyle tek tek haberlerden, hani biz tabii ki diyelim ki siyaset bilimci, uluslararası ilişkilercilere sormak lazım bunu ama e, tek tek gelen haberleri ben kafamda şöyle bir tarttığımda sanki böyle bir resim çıkıyormuş gibi geliyor bana.
Evet. Onun dışında daha Afrika ülkelerinin isteği bitmeden bu sefer gelişmekte olan ülkeler de dedi. Burada Afrika ülkelerinden de var ama özellikle Çin, Hindistan, Endonezya, Pakistan, Suudi Arabistan ve Vietnam dedi ki, yani bunlardan oluşan yirmi dört ülke dedi ki biz de her yıl işte bir nokta üç trilyon dolar istiyoruz dedi iki bin otuza kadar.
Onlar çıtayı daha da yukarı koymuşlar.
Evet.
<laughs> Tabii şimdi dediklerimiz diğer ülkeler sonuçta nüfusları az.
Herhalde düşmesin yediyiz diye.
Mesela o bahsettiğimiz e, on dört milyon kişilikti benim hatırladığım kadarıyla. Yani o nüfus on dört milyon.
Evet, evet.
Zaten bu Tuvalu, hani küçük ada devletlerinde çok büyük nüfuslar yok. E, yani oralara gidecek e, küçük paralar, yani görece küçük paralar, e, oradaki bütün e, bunun adaptasyonları konusunda çok büyük farklar yaratabilir. Ama gelişmekte olan ülkeler dediklerimiz, yani Türkiye'de dahil olmak üzere bunlar bayağı büyük ülkeler. Yani işte Türkiye'yi düşünün, seksen milyonun üzerinde nüfusu var. E, o yüzden hani öyle e, küçük paralarla dönüşmeleri zor. E, ama tabii bir kere kendi kaynaklarını doğru yönetiyorlar mı baştan sormak lazım. Ben Türkiye açısından bakıyorum. Bunun e, özellikle e, enerji politikaları e, ve iklim uyumlu e, çözümler konusunda doğru yönetilmediğini görüyorum. O yüzden yani sadece finansmanın gelmesi değil, bu finansmanların nasıl ve ne şekilde kullanıldıkları da önemli değil mi? Onunla ilgili de bir haber seninle konuşmuştuk değil mi?
Evet, bu e, hem bu, bu oluşum da söyledi bu arada. Bu finansmanın yüzde ellisi uyuma gitsin, yüzde ellisi de e, gelişmeye gitsin dediler. E, ama Uluslararası Enerji Ajansı'nın bir açıklaması oldu. Dedi ki verilen taahhütleri biz takip edeceğiz her yıl.
Evet, e, özellikle azaltım ta, e, yani azaltım taahhütlerinin tabii e, Uluslararası Enerji Ajansı'nın esas takibi onun üzerine olabilir. Çünkü onlar enerji odaklılar, enerji üzerinden bakıyorlar. Ama bir de bu uyum ve adaptasyona, kayıp ve zararlara giden e, bütçeler var. Onların da denetlenmesi son derece önemli. Çünkü onlar da çok e, doğru mu harcanıyor, doğru harcanmıyor mu? E, bunlar çünkü biliyorsunuz dünya ekonomisinde e, sadece şey değil tabii, yani sadece yolsuzluk değil ama yolsuzluk da çok büyük bir pay. Dünya ekonomisinin yüzde ikisini, üçünü temsil ediyor. Bu fonlarda da çok fazla olan şeyler ama sadece yolsuzluk babında değil, verimli kullanılması, doğru kullanılması, yani bir bir acıya bir e, merhem olması, bir yarayı kapatması, e, asıl yaraları kapatması, temel yaraları kapatması çok önemli.
Evet. Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın bununla ilgili bir istatistiği var.
Hı hı.
İki...
Heh, onu hatırladım ben. Evet, onu sana e, hatırlatmaya çalışıyordum aslında.
Evet, ben Uluslararası Enerji Ajansı'nın <laughs> son açıklamasına geçtim.
Yok, o da çok önemli de e, onu konuşuruz. O da var bu notlarımızda.
iki bin altı yılından bu yana uyumla ilgili yaklaşık bin yedi yüzden fazla oluşum ve proje yapılmış. Ama Uluslararası Birleşmiş Milletler Çevre Ajansı'na göre, Çevre Programı'na göre bunların sadece yüzde üçü gerçekten bir şeyleri çözebilmiş.
Ki bu Birleşmiş Milletler e, Kalkınma Programı'nın kendi bilgileri değil mi? Çevre programının kendi kendi e, rakamları, e, analizi, yani bu çok önemli.
Çevre Programı'nın, evet.
Herhangi bir ülkenin yaptığı, yani kendi e, hani gelişmekte olan ülkeler belki biraz hani bu konuda kendilerine yontuyorlar falan gibi ya da başka şekilde söylenir. Öyle bir şey değil. Bu Birleşmiş Milletler'in objektif değerlendirmesi. Demek ki bir e, evet yardıma, desteklere ihtiyaç var. İki, doğru projelere ve bu doğru projelere uygulandığına dair denetim e, ve e, izleme gerekir diye düşünüyorum. E, Gambiya Çevre Bakanı'nın e, ben hani en bu yeni haberlerden biri bu da Lamin Dibba. E, şimdi Gambiya'nın önemi şu, biz daha e, iklim haberde bir, birkaç ay önce, bir ya da ay önce yapmıştık. E, Paris uyumlu dünyada bir tane ülke var. Tümüyle uyumlu. Yani Paris hedefleriyle uyumlu bir e, iktisat ve kalkınma politikası izleyen Afrika'nın en küçük ülkelerinden biri Gambiya'da. E, Gambiya e, de, e, Çevre Bakanı kendisi, evet, e, Dibba. E, o konuşma hakkı olan e, insanlardan biri bence. E, Guardian'a galiba bir röportaj vermiş, evet. E, diyor ki yani biz hani böyle uyumlu bir çalışma yürütüyoruz ama siz hala bu hani söz verdiğiniz yüz milyar dolara yine e, getiriyor. Yani biz bunlardan bu yardımları ne biz ne de başka e, bizim gibi olan ülkeler görmedi diyor ve şöyle diyor. Gambiya yıllardır o kadar iklim değişikliğinden e, etkileniyormuş ki aslında yani e, işte biz bunları hani söz olarak söylüyoruz ama somut olarak çiftçiler diyor düzenli yağış dolayısıyla mahsulleri düştü diyor. Hep bak söylediğimiz etkiler. E, ikincisi diyor turizmdi diyor bizim e, gelir kaynaklarımız. Turizm endüstrisi sahil erozyonuyla uğraşıyor diyor. İnanılmaz bir şey. Ayrıca düzenli olarak sel ve aşırı hava olayları özellikle kent ve kır yoksullarını mahvetmiş durumda diyor. Yani doğrudan iklim krizinin bütün veçelerini hani e, böyle saysak hani e, iklim krizi anlatırken sayarız işte şunlar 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 oluyor olacak işte sorunlar falan diye. Bütün hepsini yaşayan bir ülke. E, bütün e, şeylerinde de e, iklim Paris'e uyum konusunda da bütün sorunlarını çözmüş ama desteği hala alamamış.
Diğer ülkeler de benzer şeyler yaşıyor ama tabii daha büyük, mesela Endonezya'da aynı iki bin yirmide bin dokuz yüz tane doğal felakete maruz kalmış. Bunlar da volkanik patlama, orman yangını, kuraklık, sel. Yani bu ülkelerin normal bir Avrupa Birliği ya da Batı ülkeleriyle aynı şekilde kalkınmasını beklemek ne kadar doğru olur?
Evet. Burada başka politikalar e, izlemek gerekiyor. Bunlar zaten apaçık ama önemli olan fiilen e, gösterilmesi.
E, çok az zamanımız kaldı. Başka var mı senin notların?
Birleşmiş, ay Birleşmiş Milletler, İngiltere'nin Ulusal Meteoroloji Ajansı'nın bir açıklaması var. Bir çalışma yapmışlar. E, diyorlar ki eğer iki derecenin üstüne çıkarsa en az bir milyar insan, yani yaşam koşulları çok değişecek. Hatta işçiler en az on gün falan tatil yapmaları gerekecek diyor. Akabinde de şunu söylemiş, Dünya Sağlık Örgütü'nün verisine baz alarak son yirmi yılda sadece sıcak hava dalgasından dolayı yüz altmış altı bin kişi ölmüş.
Evet, bunlar e, iklim krizinin e, daha az görünen e, yüzleri ama aslında bunları bilfiil dünyanın her yerinde, e, Paris'te yaşandı. E, aslında her yerde yaşanıyor. Sadece istatistiklerin doğru tutulduğu yerlerde, doğru analiz edildiği yerlerden bu bilgileri elde edebiliyoruz. Onun dışında zaten fiilen bunun içindeyiz. Bu arada İstanbul'dan bir haber verelim. Doğrudan COP yirmi altı ile ilgili değil. Ama biliyorsunuz e, e, İ B B İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ekrem İmamoğlu da e, on bir e, Kasım'da iki toplantıya katılmak üzere Glasgow'da olacak. E, Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı zaten e, iki toplantıya üç, üç veya dört oturuma katıldı. Onun uluslararası bazı görevleri de var, değil mi?
Evet, evet. Dört panelde konuşmacı.
Konuştu. Ee, İstanbul İklim Değişikliği Eylem Planı açıklandı bu arada. Bunu kaçırmamış olalım. Ee, Ekrem İmamoğlu cebinde e, İstanbul İklim Değişikliği Eylem Planı'yla e, gitmiş oldu. E, onu da herhalde COP yirmi altıya denk getirdiklerini düşünüyorum. E, daha planı ben doğru düzgün incelemedim ama e, en azından e, zaten bu daha önce bir eylem planı vardı. Geçmiş yönetimde yapılmıştı. Büyük ihtimalle onda ilerlemeler e, kaydetmiş olmaları lazım. Onları da göreceğiz.
Evet, veri topladıklarını ve stratejik bir model oluşturduklarını söyledi ve iki bin otuza kadar İstanbul'un emisyonlarının yüzde elli iki mutlak azaltıma gideceğini açıkladı İmamoğlu da.
iki bin ellide de karbon nötr olacağını zaten e, taahhüt ettiler. E, o zaman bugün kapatıyoruz. Yarın görüşmek üzere diyoruz. Buket, çok teşekkürler. Harika bilgiler verdin. E, çalışkanlığın gerçekten e, müthiş. E, herkese görüşmek üzere diyoruz. E, iyi günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
<laughs>